Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber nasıl Minecraft'ta modsuz bir şekilde futbol oynayabileceğinizi göstereceğim. Yanımda Ahmet Eren var ve taraftarımız Şefik ve köylüler var. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle bunu yapmak için size bir tane dribbling çubuğu ve şut çubuğu lazım. Bunların komutlarını ben şu an ekrana yazıyorum. Dribbling çubuğu için şu komutu, şut çubuğu için ise şu komutu kullanabilirsiniz. Bunları açıklamada bulabilirsiniz zaten. Bir de vuruş hasarınızı azaltmanız gerekiyor. Onun için de şu an ekranda gördüğünüz komutu yazabilirsiniz. Bu komutların hepsini açıklamada ulaşabilirsiniz. Şimdi biraz futbol oynayalım. Siz de böyle kendinize güzel bir stadyum yapabilirsiniz. Bu arada daha büyük stadyumlar ve daha büyük etkinlikler yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki o kadar abonemiz yok. Yani sunucu açacak ilk kişi gelir o yüzden. Bak reklam da yaptım. Böyle kendinize kaleler yapabilirsiniz. Böyle taraftarlar yapabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi ondan sonra böyle stadyuma ışıklandırmalar ekleyebilirsiniz. Bu arada ben R T X kullanıyorum şu an ve diğer videomda gösterdiğim. Onu da şurada ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen e, biraz futbol oynayalım. Gördüğünüz gibi dribbling çubuğuyla dribbling atacağız. Şut çubuğuyla şut çekeceğiz. Evet, başla. Vurabilir, vurarak direkt hareket ettirebiliyorsunuz. Offside e, ve korner yok. Zaten gördüğünüz, evet ben şu an bir sıfır gerideyim. E, bunları kesmesi biraz sorun oluyor ama onu bir şekilde halledersiniz artık. Sonuçta mod kullanmıyoruz şu an. Evet, ben envanterime bir tane kılıç aldım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Kılıçla çünkü vuruş hasarınız hep aynı oluyor. Şu an bir sıfır sen öndesin, onda biter. Bende kılıç vardı zaten. Neyse tamam. E, spamla koyunu. Bu arada böyle bir şey yaparak içine koyun da koyabilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz yani. Üzerine bir buton koyuyoruz. Sen şutla mı dribbling atıyorsun? Bu sefer ben başlıyorum. Hayır. Sen ne şutla vuruyorsun? üç, iki, bir. Hayır. Ulan zevkli aslında. Tek koyunları kesmesi biraz sorun oluyor ama. Başlıyorum. üç sıfır mısın bu arada? Evet, üç sıfır. Şefik sen de say yani. Gol, gol. dört, dört, üç bir, dört bir bir şey. <laughs> Tamam, üç bir, onda bitiyor. Başla. Gol. Şut biraz sanki fazla olmuş. Siz o attribute onun ayarını yapabilirsiniz. Attributeden değil de o aşağı yazdığım komutlardan siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Belki siz daha büyük bir stadyum yaparsınız. Biz şu an stadyumumuz çok büyük olmadığı için böyle oldu ama. Şunu kes. Kaç oldu? dört bir değil mi? Yo, dört üç iki. Başla.
Girmedi. Girmedik. <laughs> Sekti, kaleden sekti. Bu arada bunu kaleci falan da koyabilirsiniz. Daha büyük bir stadyum yaparsanız. Gol üç üç. üç üç comeback geliyor. Evet, aslında iki iki oynanabilir. Bir kaleciniz olur. Daha büyük bir stadyum yaparsınız. Ya tamamen size kalmış. Biz şu an daha küçük bir yerde yapmaya çalıştık. Çünkü bu stadyumu iki saniyede yaptığımız için. Başla hadi başla. Direkten sekti. Kaç kaç. Ee, zombiler spawn olabiliyor etrafta ama. Neyse, içeriye giremezler. Başlatıyorum. Bu maçı galip belli. <laughs> Hayvan hakları savunucular bu videodan hiç memnun değil. Bu arada şutu her yerde kullanabilirsin ama arka arkaya kullanma, biraz zevki kaçar. Bunun modlu versiyonunun gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin? Geçen söyledim. Bu videoda otuz like gelirse bunun modlu versiyonunu çekerim. Başla. Tamam hadi otuz bir olsun. Hadi senin için. Out yok değil mi? Lan. İyi kurtardım ha. Koyun ölürse e, yapacak bir şey olmuyor ama. Oy. Tamam ama o şey e, çok şutla vurursan faul olsun ama normal vuruşta bence bir şey olmaz. İttirme, omuz. Evet evet. Bir de gittikçe. Ama eliniz yoruluyor biraz. Taktiksel oynamak gerekiyor. Kaç kaç oldu? altı üç olmuş. Dur. Bu sefer yine comeback açacağım. Bu, ben başlıyorum bu sefer. Ya şutla vurdun oğlum bana. Ya yanlışlıkla elimle vurdum. Dur sen, ben şunu ikiye alayım ya. Ha, daha rahat olur böyle. Lan nereye gitti? Hayır, görmedim.
Hayır. Lan sabah olmuş oğlum maç bit oynarken. Oğlum o oyun o kadar uzun sürdü ki sabah oldu. Gol! Gol! <laughs> Çok fazla abartılı bir sevinç oldu. Ee, dur bir saniye, geceye alalım biz, daha zevkli oluyor bence. Tamam şu iyi. Heh tamam. Ben LoL oynamıyorum zaten. Çok da mutluyum. üç, iki, bir. Bunun basket versiyonu gelir mi lan acaba? Dur sen, ben şu an bunun basket versiyonu yapılabilir mi diye düşünüyorum. Sen orada gelmiş bana gol atıyorsun. Tepkisi böyle olanlar like atıp abone olsun. Ee, dur bir saniye lan, bunun basket versiyonu yapabilir miyiz diye düşüneyim ben böyle. Neyse bakarız ya ona da. üç, iki, bir. Lan direkten döndü. Gol! yedi beş. Ulan replay mod açık olsaydı keşke ya. Bunu uzaktan çekerdik. Böyle videonun devamının gelmesi istiyorsanız bu videoya otuz bir like atın. Ben kalan bütün videoları çekeriz. Bunu daha çok vur, daha çok vur, daha çok vur. Ya. Gol, gol, gol. <laughs> Mükemmel, çok zevkli. Başla. Zenci koyunu kesince siyah şeyin tarifi açıldı. Böyle bir turnuva falan düzenlememizi istiyorsanız eğer yani server'a gelecek yeterli kişiyi topladıktan sonra çekebiliriz. Başladım. Aynen. Esmer bu. İspanyolu. Ramos. Yani tam değil ama. Bu arada daha büyük bir saha yapıp, bayağı büyük bir saha yapıp on bir kişi bile oynanır ha bu. Bir de pas çubuğu yaparsınız. Oğlum şu an Minecraft'ta modsuz yapmayı gösteriyoruz. Pro Soccer Online paralı. Minecraft sanki ucuz da. <laughs> Lan! Hayır! Oha! Orta sahadan attı adam. Lan bir tane daha gol atsan bitiyor. Tamam. Oğlum koyunlar hep direkten dönüyor. Böyle olmaz.
<laughs> Hayır gol. Lan girmiyor. <laughs> Gol, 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 gol. Ahmet artık koyun. Dur koyunu kesem bekle. Kesilmiyor ki, sıkıştı koyun. <laughs> Ya oğlum bahane. <laughs> Çok iyi ya. Başla. Hakem de olur oğlum hatta faul olursa. Aynen bak hakem olur, o faullere falan bakar. Oha, bana vurdu. Hadi hadi hadi. Ama dribbling bence küçük saha için pek uygun olmamış ama olsun. Lan zorla kolum yoruldu ha bunu oynarken. Oha bana şutla vurdum bu sefer eminim. Oha sağ şutla vurdum yanlışlıkla. Ya yine direkten döndü oğlum. Aa kendi kendisine girdi top. Kendi kendine girdi. Atan alır. Dünya Kupası finali. Dünya Kupası finali başlıyor. Hayır. Hadi sen de şimdi Şefik'le oyna.